Ben Mescit Mahallesi sakinlerinden Servet Kirici.
Evet.
Şu anda da Mescit Mahallesi'nde oturmaktayım. Mescit Mahallesi 306. sokaktayız. Şu anda gördüğünüz üzere bütün bunlar, bu da evler yıkılmış halde. Bundan bir ay önce, 15 gün önce hatta Sayın Kaymakam burayı görmeye gelmişti, eski evleri. Ona da bizzat kendisine de izah ettim. Mahallenin çocukları buranın içinde oynuyor. Buranın içinde kalıyor. Herhangi bir yıkım anında çocukların zarar göreceğini, bu çocuklar zarar görmemesi için buranın bir an önce yıkılıp temizlenmesini Sayın Kaymakam'dan talep ediyoruz. Belediyenin şeyler neydi ismi?
Mühendisleri mi?
Mühendisleriyle beraber burayı kontrole gelmişlerdi. Hepsine beraber aynısını izah ettim. Hatta kendilerine gösterdim de burayı. Sayın Kaymakam 2 gün içerisinde dilekçenizi verin, burayı temizleyeyim dedi. Muhtara da biz bunu ilettik. Zaten daha önce de verdiğimiz bir sürü dilekçelerimiz var. Bu dilekçelere nazaran belediye herhangi bir şu ana kadar bir şey yapmamıştır. Bir an önce buranın temizlenmesini istiyoruz. Mahalleli olarak istiyoruz. Resmi olarak dilekçemiz bunu hem belediyede bulunmaktadır. Bizzat da Sayın Kaymakamla ben kendim görüştüm. Kendim görüştüm ve bilgi aldım kendilerine. Kendilerinin dediği şu şekilde dedi, dilekçe versinler, dilekçelerinizi verin. Yarın yıkayım. Dilekçeler verildiği halde yarınlar, çok yarınlar geçti, hala da bir şey yapılmamıştır. Abdullah Muhtar'ın dayısının dilekçesi şu iki katlı evin dilekçesi içeridedir. Zaten diğeri de yıkıldı, pislikler alınmadı. Gördüğünüz gibi efendim belediye bizim teçhizatımız, arabalarımız, kepçelerimiz olmadığı için bunu kaldıramıyoruz. Bunu dile getirdiler, yani bunu bize söylediler. Biz kaldıramıyoruz, imkanlarımız olmadığı için bunları kaldıramıyoruz. Bu pislikleri temizleyemiyoruz. Yıktıkları halde hala pislik olduğu gibi görüyorsunuz duruyor. Bütün mahalle çocukları biraz önce de sizi de gördüğünüz gibi damda sürekli oynuyorlar. Bu damlarda oynuyorlar. Hepsi çökmüş durumda. Bir çocuğa bir zarar gelse bir zaten hepsini görüyorsun çektiğiniz gibi de bir parça kırılırsa bu çocukların üstüne bunlar gelir.
Evet.
Çocuklar burada ne olur? Zarar görür yahut da ölür. Bu çocuklar öldükten sonra mı acaba bunu yapacaklar? Bu bir çocuk ölmeden buranın temizlenmesini istiyoruz.